Camlarımızın yanına geldik. Berhimi'nin camları, karavan camları. Karavan camlarımız, pistonları siz ileriye götürdükçe üst kademeli değil bu camlarımız. Karavan camı ve çift cam şeklinde, içerisinde de karbon monoksit var. Bu karbon monoksit sayesinde izolasyon sağlıyoruz. Çok güzel bir izolasyona sahip ve bence dünyanın en iyi karavan camı. Çok da kaliteli, çok güzel bir geri dönüş alıyoruz bu cam için. Bu camlar size set şeklinde geliyor. Sinekliği ve güneşliği içerisinde geliyor. Mıknatıslı şurası. Şöyle bu şekilde yapınca şurası kapanıyor. Aynı zamanda yaz ve kış modları var. Dediğim gibi çift camlı. Pistonları şu şekilde. En yukarıya kaldırıp indirince kapatabiliyoruz. Şu şekilde yapınca da kesinlikle geriye düşmez. En yukarıya çekip geri getirdiğimiz zaman bu şekilde kullanımını sağlayabiliriz. 12 adet ölçümüz var Berhimi camlarda. 30'a 50 ölçümüz var, 35'e 60 ölçümüz var, 45'e 110 ölçümüz var, 50'ye 90 var, 45'e 61 ölçümüz var, 50'ye 52 ölçümüz var. 30'a 50 ölçümüzden 55'e 145 ölçüye kadar 12 çeşit ölçümüz bulunuyor Berhimi camlarda.